Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar maalesef Mustafa arkadaşlar maalesef yazışarak video çekmek zorunda artık arkadaşlar. Benim de bilgisayarım arkadaşlar geldi. O yüzden yine oynayacağız arkadaşlar. Biraz zorlanacağız. Aslında bilgisayarım gelmedi arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bilgisayarım gelmedi. Arkadaşlar ama mouse tabletimle oynayacağız arkadaşlar ama mouse'a bağlanıyorum arkadaşlar. Mouse'a bağlandığım için arkadaşlar o yüzden zorlanıyorum biraz. Yoksa arkadaşlar benim bir şeyim var. Pardon arkadaşlar. Bir bilgisayarım var ama o da bozulmadı arkadaşlar. Maalesef video öyle çekecektik ama çekmeyi vazgeçtik arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar kaçmak zorundayız. Kurt tarafından ölmeyelim diye. Oh. Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da kaçtık. Ve geliştirdik. Bir dakika arkadaşlar. Şurada tavşan keselim. Sıkmadı, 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 sıkmadı. Çok kötü oldu. Ya da ben göremedim arkadaşlar, sıktı ama ben göremedim. Arkadaşlar tavşan sıkmıyor. Her yerde kurt var. Tavşan yerine tavşan çıkması lazım. Kurt çık. O tavşan mı o? Ana. Evet, ilk başta çıktı arkadaşlar. Az önce arkadaşlar kestik ama. Pardon. Arkadaşlar az önce kestik ama. Kos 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 kos. Kosmalıyım, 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 kosmalıyım arkadaşlar. Nerede? Hı, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne haber? Tekrar geldim ben. İş var alalım arkadaşlar. İyi baltayı buluruz ya. İyi balta buluruz arkadaşlar. Sandıklardan çıkar ya.
Değil mi arkadaşlar? Sandıklardan sıkar. Şuradan sandık açabilirim. Aha. Gördüm o sözü. Kurtarmayacağım. Kurtarayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Oh! Bir onları test edeceğim arkadaşlar. Onları bir test edelim arkadaşlar. Yapabilecekler mi? Arkadaşlar biraz alışmam lazım. Alışamıyorum maalesef. <clears throat> Bakın arkadaşlar. İyi balta sıkar dedim. Kendim. Ya Allah'ım yarabbim, bir kurt geldi. Ben bu kurtlarla neden savaşamıyorum bununla? Azıktım. Ah. Keşke hiç azıkmasaydım. Bir dakika arkadaşlar. Hareket edemedim. Kurt gel gel gel. Seni taşlanacak. Siziz arkadaşlar maalesef. Bu arada iyi baltayı alacağım. Çünkü arkadaşlar neden öyle yapıyorum? Arkadaşlar alışmadan sözü artık zor kurtarırız. O yüzden bugün galiba kurtarmayacağız arkadaşlar. Şuradakini öldürelim. İnşallah o bir altıyı hiç kimse almamıştır değil mi arkadaşlar? <clears throat> Arkadaşlar bir dakika. Aldılar mı? Aldılar mı? Çok küserim. Çok küserim. Yeah. Almışlar arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 10 dakika çekeceğiz. Bugün maalesef arkadaşlar yine Mustafa şey olduğu için biliyorsunuz arkadaşlar. Aha yine yiyecek. Aha yiyecek. Yine yiyecek. Yine yiyecek. Yine yiyecek. Orada şeyler var. Gördüm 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 gördüm. Gördüm, koş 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 koş. Ya takıldık arkadaşlar. Kuyuya takıldım. Kurtarmışlar. Kim yaptı arkadaşlar? Yoruma yazın bunu. Onun adını bulup arkadaşlar onunla test yapacağız. Orman 99 geceyle. Bakalım kimmiş. Testimize başlayalım. Sen miydin lan? Emre.
Arkadaşlar Emre ise yorumlara yazın. Maya ise videoya like atın. Y V I R I R M Mus Yeverir Musa arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar ateşimiz sönmesin diye hemen hemen hızlı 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 kesmeliyiz. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz şimdi ateşe. <coughs> Ha, karnaval asıldı arkadaşlar. Ben karnavalı pek sevmiyorum arkadaşlar. Siz sevdiyseniz yoruma yazın. Mızrağa benzer bir şey çıkıyor arkadaşlar ama ben sevmiyorum onu da. Ya koş işte karakter. Heh. Arkadaşlar yine yemeliyim maalesef. <coughs> Arkadaşlar bunları yapacağız arkadaşlar şimdi. Olacak mı bakacağız. <clears throat> Bir tane soktum mu? Yok, sokamamışım. Arkadaşlar şunu yapalım herhalde. Pardon arkadaşlar. Ha doğru. Arkadaşlar aldık şimdi. Ya Rabbim ya Resulallah arkadaşlar ya. Kazandık. Karnaval. Karnaval nasıldı arkadaşlar? Karnaval, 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 karnaval. Bir dakika. Giremedim arkadaşlar. Şimdi girelim. Kim bu? Aa, geldik. Arkadaşlar azıkıyorum ya. Arkadaşlar bakın. Yaratık öldü maalesef. Hayatını kaybetti. Onu ben zaten arkadaşlar pek sevmiyordum. Ama o yine de vardı yani hayatımızda. <laughs> Orman 99 gece hiç gelmeseydi arkadaşlar keşke. Aha, acıktık. Acıktık, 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 acıktık. O yüzden hemen hemen hemen.
Kurt bulmalıyız. Kurt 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 kurt. Arkadaşlar galiba açlıktan öleceğim diyecektim de. Ya. Ya ben ne yapıyorum arkadaşlar? Allah belanı vermesin. Ya. Aa, arkadaşlar. Doğru. Unutmuşum ben bunları. Neyse arkadaşlar, yeni videonun sonuna geldik. Arkadaşlar benim gibi çiğ et yemeyin. Ormanda 99 gecenin işte arkadaşlar benim sonum böyle oldu maalesef. Arkadaşlar ilk defa bu videoda benim ölümümü gördünüz. Arkadaşlar ama maalesef yeni videonun sonuna geldik. Herkese iyi geceler.